Logaritma yirmi tabanında yüz sekizden yola çıkalım. Logaritma yirmi tabanında yüz sekiz. Bunun tabanını on yapalım çünkü verilenler on tabanında. Öyleyse logaritma on tabanında yüz sekiz bölü logaritma on tabanında yirmi diye on tabanına dönüştürmüş olduk. Logaritma yüz sekiz çarpanlarına ayrılırsa ne olur? otuz altı çarpı üç olur. otuz altı altının karesi. Veya şöyle diyelim. yüz sekizi asal çarpanlarına ayıralım. ikiye böldük elli dört, ikiye böldük yirmi yedi. Bu da üç çarpı üç çarpı üç. Yani logaritma ikinin karesi çarpı üçün küpü diye parçalayalım. Logaritma yirmiyi de logaritma iki çarpı on diye parçalayalım. Daha sonra bu çarpma işlemini aynı tabanda parçaladığımızda toplamaya dönüşecek. Logaritma iki üzeri iki, iki çarpı logaritma iki artı bu da üç çarpı logaritma üç olacak. Aşağısı ise logaritma iki artı logaritma on yani bir olacak. Logaritma ikinin a olduğunu vermiş. iki a artı üç b logaritma iki a ise aşağısı da a artı bir olmalı. Cevabımız B seçeneğinde mevcut. Şimdi bu ikisinde ortak olan dörtler var. İkisini de dört tabanında yapsak, örneğin bunu logaritma dört tabanında üç desek bu bir bölü a olacak. Zaten diğeri de logaritma dört tabanında beş. Bu zaten dört tabanında. Buna da hiç karışmasak. Sonra sorulan ifadeyi de logaritma dört tabanında yapmak istesek, logaritma on iki tabanında yirmi beşi nasıl logaritma dört tabanında yaparım? Logaritma dört tabanında yirmi beş bölü logaritma dört tabanında on iki yaparım. E, logaritma dört tabanında yirmi beş, yirmi beş, beşin karesi iki çarpı logaritma dört tabanında beş olur. E, logaritma dört tabanında beş olduğuna göre üst tarafı şu an iki b bulduk. Geçelim alt tarafa. Logaritma dört tabanında on ikiyi de dört tabanında şurayı dört çarpı üç diye yazsam dört tabanında dört artı logaritma dört tabanında üç olur. Şuradan devam edelim. iki b bölü dört tabanında dört bir. dört tabanında üç de bir bölü a. Payda işleyip ters çevirip çarparsak üst taraf iki A B olur. Alt tarafta a artı bir olur. Var mı böyle bir şık? Evet, D seçeneğinde aynısını görüyoruz. Cevabımız D olmalı. Bir defa logaritmik fonksiyonun grafiğinde arkadaşlar tabana bakacağız. Tabanımız burada E. Tabanımız birden büyük mü? Evet. E'nin değerini biliyorsunuz iki virgül yedi. O zaman birden büyük olduğuna göre bir defa artan olmalı. A şıkkı olabilir artan, B şıkkı artan, işte C şıkkı artan ama D şıkkı azalan olduğu için bu olamaz. Şimdi E şıkkı da zaten logaritmanın hani tanımlı olduğu bölgede değil.
Ee, bu da bir dursun şimdilik. Şimdi başka neyi inceleyelim? Logaritma x ekseni nerede keser? O zaman y'ye sıfır veriyorduk ya, getirelim. Fonksiyonumuzu sıfır eşleyelim. Yani y'ye sıfır verelim. Bakalım x ekseni nerede kesecek? Burada görünmeyen bir tabanımız e. Ok yay yöntemi kullanırsak ln x eşittir e üzeri sıfır yani bir çıkar. Burada tekrar ok yay yöntemi kullanırsak e üzeri bir eşittir x çıkar. Demek ki x eksenini e noktasında kesecekmiş. O da burada mevcut. Bir de burada mevcut görüyorsunuz. Şu şıkkı eledik. Bu şıkkı da eledik. X ekseni kestiği noktadan. Şimdi ikisi arasındaki fark ne? Tanımlı olduğu bölge burası. Burada çok önemli. Ee, bir defa logaritmik fonksiyon tanımlı olması için şuranın sıfırdan büyük olması gerekiyordu. Ln x'in sıfırdan büyük olması demek, burada ok yay yöntemi kullanırsak x'in e üzeri sıfırdan büyük olması demek. Yani x'in birden büyük olması gerekiyor. Tanımlı olduğu bölge birden büyük bölge. O da C seçeneğinde var. Sıfırdan büyük olduğu bölgede tanımlı değil. Öyleyse cevabımız C seçeneği olmalı. Evet, logaritmik fonksiyonun grafiklerinde bir defa böyle azalan fonksiyonlarda tabanımız sıfır ile bir arasında olduğu için C ve D daha küçük olmalı A ve B'den. Çünkü bunlar artan. Artanlarda taban birden büyük olmalı. A ve B büyük olmalı C ve D'den dedik. Bütün şıklar hemen hemen öyle zaten. Sadece A şıkkını buradan eleyebiliyoruz. Peki A ve B arasında nasıl yorum yapacağız? Artan fonksiyonlarda e, grafik x eksenine yaklaşıyorsa eğer bunun tabanı bundan daha büyük, büyük olmuş oluyor. Yani B A'dan büyüktür. Fakat azalan fonksiyonlarda tam tersi x ekseninden uzaklaştıkça büyük oluyor. Yani burada da D x eksene daha uzak olduğu için bunun tabanı C'den daha büyük olmuş olur. Şunu yanlış yazdım. D C tabanından daha büyük olur. X ekseninden daha uzak olduğu için. Buna göre sıralamamızda B A'dan büyük, D de C'den büyük olduğuna göre cevabımız E seçeneği olmalı. Öncelikle verilen ifadeyi düzenleyelim. Logaritma altı tabanında sıfır virgül iki. sıfır virgül iki demek iki bölü on demek. Yani bir bölü beş demek. Eşittir x'miş. Bunu da şöyle yazabilirim. Logaritma altı tabanında bir eksi logaritma altı tabanında beş eşittir x'miş. Logaritma birin sıfır olduğunu biliyorum. Öyleyse logaritma altı tabanında beş eksi x'miş. Buradan altı üzeri eksi x eşittir beş bulunur. Geçelim buraya. Bunu da logaritma altı tabanında beş eksi logaritma altı tabanında altı diye yazabilirim. Logaritma altı tabanında beşi eksi x bulmuştum. Logaritma altı tabanında altı bir olduğuna göre cevabımız eksi x eksi bir yani C seçeneği olmalı. Bizden dört saat sonraki bakteri sayısını istemiş. Bu da bakteri sayısını veren formül. Yapmamız gereken buradaki t yerine dört yazıp bunu hesaplamak. O zaman şuradan başlayalım. Logaritma iki tabanında üç yüz yirmi dört çarpı t yerine dört yazacağımıza göre iki üzeri dört. Burası da üç üzeri dört milyon demiş arkadaşlar. Milyon dediğine göre sonunda da bir de on üzeri altı var.
Peki bunu nasıl düzenleyebiliriz? üç yüz yirmi dördü asal çarpanlarına ayıralım. Şurada hemen bir kenarda. üç yüz yirmi dört biliyorsunuz on sekizin karesi ama ikiye bölersek yüz altmış iki yapar. Tekrar ikiye bölersek seksen bir yapar. O da dört tane üç demek. Öyleyse iki üzeri iki çarpı üç üzeri dört çarpı iki üzeri dört bölü üç üzeri dört. Bir de sonunda altı tane sıfır var milyondan dolayı. üç üzeri dörtler sadeleşti. Geriye logaritma iki tabanında iki üzeri altı kaldı. Bir de çarpı on üzeri altıyı da unutmayalım. altı başa çarpım olarak geçerse altı çarpı on üzeri altı tane bakteri sayısı olduğunu bulduk. Ee, bizden ne istemiş? Bakteri sayısı kaç olur diye sorulmuş. altı milyon olacak. Öyleyse cevabımız D seçeneği. Evet, sorumuz temel benzerlik teoremi ile ilgili. Şu kenarın e, bu kenara oranı yani x bölü iki eşit olmalı. Bu kenarın bu kenara oranına logaritma iki tabanında seksen bir bölü logaritma dört tabanında dokuza eşit olmalı. Bunu düzenleyelim. Şuradaki seksen bir yerine üç üzeri dört yazalım. dört başa çarpan olarak geçsin. Logaritma iki tabanında üç olsun. Burada da iki üzeri iki, bunu da üç üzeri iki yazarsak başa iki bölü iki olarak geçecek. Bu da logaritma iki tabanında üç yapacak. Logaritma iki tabanındaki üçler gitti. iki bölü iki de bir zaten. O zaman x bölü ikiyi sadece dört bulmuş olduk. İçler dışlar çarpımından da x'i sekiz buluruz. Sorumuzda arkadaşlar her iki tarafın karesini alarak bulabiliriz. Fakat birazcık daha uzun sürer. Şunu görürseniz daha kısa sürede çözebileceksiniz. Neyi görmeniz gerekiyor? Buranın tam kare olduğunu, şuranın nasıl tam kare olduğunu. Şu birincinin karesi, bu ikincinin karesi, bu da birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Nasıl? iki üzeri x eksi iki üzeri eksi x'in karesi dediğimizde tabii kökün içerisinde oluyor bu olay. Birincinin karesini aldığımızda bunu verir. Birinci ile ikinciyi çarpıp iki katını alırsak iki üzeri x'ler gider. Eksi iki verir. İkincinin karesi de bunu veriyor. Böyle daha güzel, daha kısa. Aynı şekilde burada tam kare. Fakat burası iki üzeri x artı iki üzeri eksi x'in parantez karesi eşittir altı. E bu kare kökü götürecek. Geriye mutlak değer. Zaten bu bundan büyük olduğuna göre mutlak değeri yazmamıza da gerek yok. iki üzeri x eksi iki üzeri eksi x kalır. Aynı şekilde bu da karekökü götürdüğünde geriye iki üzeri x artı iki üzeri eksi x kalır. Ee, şu biri artı biri eksi toplandığında sıfır yapacak. iki tane iki üzeri x, iki üzeri iki x altı ise iki üzeri x'in üç olması gerekir. Burada okya yöntemini kullanırsak x eşittir logaritma iki tabanında üç olmalı. Yani cevabımız C seçeneği.
Sorumuzda beş üzeri x'i a deyip burayı ikinci dereceden bir denkleme dönüştürmeye çalışalım. beş üzeri x gördüğümüz yere a yazdık. Burası ise üç bölü a eksi bir oldu. Eşittir dört. Ee, şurada payda eşitlersek, yani burayı a ile genişletirsek a bölü üç eksi a bölü a olacak. O a da ters çevirip çarpıldığında burayı a kare yapacak. Eşittir dört. Şuradan devam edelim. İçler dışlar çarpımı yaparsak a kare eşittir on iki eksi dört a. Eksi dört a karşıya geçti. Artı dört a oldu. on iki karşıya geçti. Eksi on iki oldu. Çarpanlarını ayıralım. Buraya a'ya a diyelim. Buraya da altıya iki diyelim. Ama eksi altıya artı iki desek ortayı vermez. O zaman tam tersini yapacağız. Artı altıya eksi iki dersek çarpımlar eksi on iki, toplamları artı dördü veriyor. O zaman a ya eksi altıdır ya da a ikidir. Ama beş üzeri x'in eksi çıkma şansı yok. Buradan boş küme olur. A yerine beş üzeri x'i yazıp ikiye eşitlersek buradan da x eşittir logaritma beş tabanında iki bulunur. Yani cevabımız E seçeneği. Mutlak değerin içini sıfır yapan değer kritik noktamız sıfır. Öyleyse x bir sıfırdan büyükse diye bir çözelim. Bir de x sıfırdan küçükse diye çözelim. Eğer x sıfırdan büyükse o zaman burası mutlak değerin dışına olduğu gibi çıkacak. Ama otuz altıyı da altının karesi diye yazıyorum. O da iki çarpı yapar. Logaritma altı tabanında x, burası da ne yapar? altı x mutlak değerin dışına olduğu gibi çıktı. Bu ikiyi de üstüne geçirirsek şu x'in altı üzeri logaritma altı tabanında x kare olacak. altı x. Şu altı ile şu altı aynı olduğu için burası gitti. iki x eşittir altı x oldu. altı x de bu tarafa eksi altı x olarak geçirip x parantezine alırsak x ya sıfır çıkar ya da x altı çıkar. sıfırı alamayız çünkü logaritma sıfır tanımsız olur. X'i buradan altı buluruz. Bu birinci eleman. Bir de x'in negatif olduğunu düşünelim. Eğer x negatif olursa yine aynı şekilde altı üzeri logaritma altı tabanında x kare yaptık sol tarafı. Bu dışarı çıkarken önüne eksi alarak çıktı. Eksi altı x olarak çıktı. E bu altı bu altıyı götürürse x kare kaldı. Eksi altı x bu tarafa artı altı x olarak geçti. Burayı x parantezine aldık. X artı altı eşittir sıfır. X ya sıfır çıkar ya da x eksi altı çıkar. Ee, eksi altı yazabilir miyiz? Hayır. Eksi altı yazılamaz çünkü tanımsız olur. Logaritmanın şurası pozitif olması gerekiyordu. O yüzden sadece bu denklemin çözüm kümesi bir elemanlıdır demeliyiz. Evet arkadaşlar, sorumuzda önce birinci ifadeyi düzenleyerek başlayalım. Yani on üzeri x çarpı logaritma üçü nasıl düzenleyebiliriz? Şuradaki x'i üçün üzerine getirerek, yani on üzeri logaritma üç üzeri x yapar. Burada logaritma on tabanında olduğu için bunlar birbirlerini yok eder. Buranın sonucunun üç üzeri x olduğunu buluruz. İkinciyi nasıl düzenleyelim peki? iki üzeri logaritma on üzeri x. Şimdi normalde logaritma on tabanında on bir. Ama şu x işi bozuyor ya. X'i önce başa çarpan olarak geçirelim. O zaman iki üzeri x çarpı logaritma on tabanında on bir olduğuna göre burada iki üzeri x'e eşitmiş. Üçüncüye geçelim, yani eşitliğin karşı tarafına. E üzeri iki çarpı ln otuz altıyı nasıl düzenleyebiliriz? Yine bu ikiyi otuz altının üstüne gönderirsek e üzeri ln otuz altı altının karesinin karesi altı üzeri dört olur. Ln, e, ln'in tabanı e olduğu için bunlar da birbirlerini yok etti. altı üzeri dört kaldı. Şimdi yerleştirelim. üç üzeri x çarpı iki üzeri x eşittir altı üzeri dört. Üstler aynı olduğu için tabanlar çarpıldı. Ortak üs aynen yazıldı. Buradan da tabanlar aynı olduğu için x'in dört olduğu söylenebilir. Cevabımız E seçeneği. Evet arkadaşlar, şöyle bir özelliğimiz vardı. En alttaki sayıyla en üstteki sayıyı yer değiştirebiliyorduk. Yani burada iki ihtimal var. Ya tabanların ikisini de altı yapacaksınız ya da üç yapacaksınız. Ama altı yapmak daha işimize gelir. Öyleyse birincide yer değiştiriyorum. altı üzeri logaritma x tabanında üç oluyor. Diğeri zaten altı üzeri logaritma x tabanında üç. İkisi de aynı oldu. Burası da iki üzeri üç çarpı üç üzeri iki. Toplarız ikisini. iki tane yapar. iki tane logarit pardon. iki tane altı üzeri logaritma x tabanında üç eşittir iki üzeri üç çarpı üç üzeri iki. Şimdi her iki tarafı ikiye bölerek baştaki ikiden kurtuluruz. Bunlar giderse altı üzeri logaritma x tabanında üç eşittir. İkilerden biri giderse iki üzeri iki, üç üzeri iki. Bu da altı üzeri iki yapar. Tabanlar aynı, üstleri aynı olmalı. O zaman logaritma x tabanında üçün ikiye eşit olması için x karenin üçe olması gerekir. üçe eşit olması gerekir. Karesi üç olan sayı da kök üçtür. Cevabımız B seçeneği olmalı. Eksi kök üç olamaz çünkü tabanımız mutlaka pozitif olmalı.